On Hayat'tan merhabalar. CES fuarında şimdi Parrot standındayız. Ve görüyorsunuz burada Parrot Pod. Parrot Pod'lar şurada görmüş olduğunuz minik devrelerden oluşuyor. Sensörlerden oluşuyor. Bu sensör ve özel saksılarda aslında bütün bitkiyle ilgili datalar toplanıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi bitkinin kökü, hatta nemlilik durumu toprağın, bununla ilgili her türlü veriye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Sıcaklık değeri ve bunlarla ilgili bilgilere baktıktan sonra rahatlıkla saksınızı daha da bilgiyle yetiştirmeniz mümkün. Bu akıllı saksıların özellikle bitkinin ne kadar suya, ne kadar eğer herhangi güneş ışığına ihtiyacı varsa sizi uyarıyor. Bunun için bir application indiriyorsunuz. Ve application indirdikten sonra rahatlıkla uzaktan da size bildirimlerde bulunabiliyor. Dediğimiz gibi artık akıllı saksılarla hayatınızı değiştirebilirsiniz.